Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim.
Merhaba kardeşim.
Yepyeni bir Brawl Stars turnuvasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsınız bakalım?
İyiyiz, bomba gibiyiz yine buradaki herkes.
İyiyiz.
Gençler, bugün görmüş olduğunuz gibi Ömer, Osman, Fatih dayı, ben dörtlü bir şekildeyiz. Botlarla birlikte turnuva yapacağız. beş maçımız olacak. beş maçta sıralamaya göre puanlar alacağız. Zaten artık biliyorsunuz, alıştınız bu turnuvalara. Bakalım bu turnuvamızın kazananı kim olacak? Daha fazlası için bir yirmi bin like yardırmayı unutmayın.
Yapıştır.
Yorumlara da kaç karakteriniz var, kaç kupadasınız, ne tarz turnuvalar yapalım hepsini yazın yorumlara da gençler bol bol.
Yapıştırın bakayım like'ları.
Ve başlayalım mı?
Başlayalım, hazırız.
Hadi bakalım. Ve gençler ilk maçımız başlıyor. Yeni çıkan haritalarda oynayacağız. Ben burada ilk defa oynuyorum.
Abi bak bak baz baz kalmışlar.
O şu arkadaki sular ne lan?
Su değil o şey. Oo. Kardeş diken miken var.
O baz baz. İşte o zehirli bulutlar. Bilmiyor musunuz? Hiç mi bilmiyorsunuz siz?
Allah.
Zehir duvar.
Jackie az daha aklımı alıyordu benim.
Şuradan kardeş. Her hafta böyle gençlere ses çıkartmıyoruz, yeniliyoruz, artistlik yapıyorlar. Bu hafta bittiniz lan var ya.
Osman, artistlik yapıyorsan gel alayım aklını.
Ümidi, Ümidi.
Bittiniz lan bu hafta.
Direkt öldürürüm seni.
Şuradan koş kardeş, koş kardeş, koş.
Hadi ya.
Allah. Jackie seni öldürecek ki benim bir şey yapmama gerek yok.
Gel babuş. Kim var şurada?
Ömer! Haine bak!
Şöyle.
Kim öldü?
Şöyle.
Ömer beni öldürdü Bazla ya. Ya ben niye kazanamadım ya?
Vay uyanık vay.
Yes. O Fatih dayı altılık olmuşsun.
Hadi hocam.
Ne ayaksınız lan siz?
Şu dikenler bir gidebilir mi? Beş kişi kaldık. Osman öldü.
Sabaha kadar saklanırım.
Ben de.
Aa, Ümit abim diken abo bot dört
Sabaha kadar saklanırım.
Gel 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 gel. Ortada en azından buluşacağız. Yok öyle her seferinde ben çıkıyorum ağzımı burnumu kırıyorlar. Yer miyiz la? Anadolu çocuğu yer mi lan?
Bir tane de bot var, o nerede la?
Bot burada üst tarafta ağzını
O gördü üst tarafta.
Jackie var.
kırdığımın botu. Jackie defol git Jackie.
Jackie saldır şunları oğlum.
Ben uyuyorum.
O artıya basınca ne oluyor?
Artı ne artı?
Can mı doluyor?
Can can.
O da yeni gelmiş. Aha! Ne oldu orada Tarala?
Ne oldu?
Kim Tara aldı?
Kardeş bas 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 bas. Lan kaçmasana. Benimsin sen. Allah belanı vermesin senin ya.
<laughs> Dayı Tara almış.
Abi böyle bir şey yok. Biz öldürdük adamı var ya, canını aldık.
Dayı Tara almış.
Ümidi Babo. Oo, ne aldın lan sen?
Osman, Ömer ne tarafta? Yeni karakteri
Niye söyleyeyim?
Dayı yok.
aldım.
Ömer benim abi niye söyleyeyim?
Ömer'i şurada gördüm lan. Ümidi. Ağzını kırarım Ümidi bak.
Aha. Gidin lan. Dayı aradasın.
Gördüm. Ben aradayım ama.
Şuradan.
Dayı zorluyoruz.
Şuradan.
Aha.
Şuradan.
Dayı sen Buzz'ı yenemen.
Ya.
Aa, kapak.
Aa!
Öldür lan, bitir ağzını burnunu kır onun.
Dondurmadı.
Aga be. Gel dayı buraya. Sen Buzz'ı nasıl yeneceksin?
Ulan oğlum.
Sen dondurdum seni.
Dondu ya.
<laughs>
Ben dondurmadım.
Ömer önce sen gittin oğlum. Sen gelmesen ben onu alırdım, ağzını kırayım ya.
Ya.
Baz ne?
Vay be.
Bazı mazı yediydim ben az daha.
Yine gidiyoruz.
Tüh ağzını kırayım ya.
Ve gençler puanlara bakıyoruz. Ben on puanla başlıyorum. Ee, dayımız dokuz puanla devam ediyor.
Ben yedi.
Ömer sekiz.
Sekiz miyim?
yedi, altı, beş, dört de Osman'a. Şimdi ikinci yeni haritaya. Ve gençler ikinci haritada mistik dokunuştayız. Yine yeni bir harita. Ee, ben sizlere keyifli olsun diye farklı farklı karakterler alıyorum. Oo, Osman buzz almış.
Hayatımda ilk defa buzz oynuyorum.
Kardeş bu ne ya? Bir...
Amber mı? Lan bizde Amber yok be. Bizde Amber yok.
Osman buzz almış. Osman buzz almış.
Ömer akıllı oğlum. Git oğlum. O benim bak. Bak kavga çıkmasın, o benim.
Tamam.
Lan bot! Kafanı ya!
Hadi lan. Oga
Bak ya bak
Öldüm
botlara bak ya.
ya. Bak
ben, öldüm.
Yes!
ya. Oğlum ya.
Ha!
Ben de
Böyle bir şey yok.
Ömer
öldüm.
O benimdi ya.
Fatih dayı yedi.
Dokuzuncu oldum ben.
Ben kırdım ama benim hakkımda.
Ben dokuzuncu oldum.
Ah ulan ah ulan ah.
Ömer Fatih dayı yedi.
Sniper'la bitirdiler la bizi.
Osman seni kim öldürdü lan?
Bot ya bot.
Bitirdiler la bizi. Neyse en azından botu ölmedim armut gibi ya. <laughs>
Ömer ne oldu?
Ah be.
Ömer'e bak.
Ne botmuş be.
Kim var?
Ömer? Oha! Ömer'in cesurluğu var ya, dibe vurmuş dibe. Ömer cesur direkt of.
Oğlum bot ne yapıyor? Oha!
Çok mu yük aldı?
Abi sekiz yüz.
Oo!
Oha! Ne yaptın lan Ümidi lan?
Bot beni nasıl öldürdü? Benim canım iyiydi ya. Vay be.
Ömer Piper almış.
Ulan vuramıyorum.
Çok rahat öldürdüm ben Piper'ı ya. Bota, Colt'a bak, ölürken beni de öldürdü son mermisiyle artist.
Yes.
Helal olsun Ömer'e.
Ha! Bu turnuvada da bir ben birinci olayım yani.
Vay.
Ve gençler Ömer on puan aldı, on sekize yükseldi.
Yeah.
Ben sekiz puan aldım, on sekize yükseldim. Dayımız üç puan aldı, on iki oldu.
Lan nasıl beleşten gitti be.
Ve Ömer, Osman iki puan aldı, altı oldu.
Lan beleşten gitti be.
Ben birinci miyim?
İkimiz on sekiz puandayız. Haydi üçüncü haritaya. Ve gençler üçüncü haritamız riskli falezler.
Yes.
Burada yine yeni haritalardan.
Kardeş değişik değişik haritalar
Haydi bakalım.
Ümit abim beni öldüremez.
bitirdiler bizi ya.
Ümit abimin hangi karakter aldığını çünkü biliyorum ekranda bak. Hmm.
Ümidi. Git.
Dayı git.
Ümidi git.
Dayı git.
Akıllı ol.
Fatih dayı gel gel gel. Bak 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 yemek. Gel gel gel.
<laughs> Ömer bot beşi öldürdü. Hadi bakalım. Oha.
Ne oldu? <laughs>
Osman'da Jack'i mi gördüm?
Aynen.
Osman'da Jack mi var?
Osman Jack'i almış.
Ya ben
Akıllı.
ya ben Jackie nasıl oynadığımı herkes biliyor.
Kötü.
Lan ne bakıyorsun bana, ağzına kırarım bak.
Dördümüz kaldık. Bütün botlar öldü.
Ana hakikaten lan.
Bakalım kazanan kim olacak?
Şurada bir armut var. Hayır!
Ne oluyor?
O kim? Ya biliyorum böyle olacağını biliyorum bak. Çirkefleri görüyor musun?
Ömer.
Yeah.
Yes.
İkisi bir oldular, ağzını burnunu kırdıklarım.
Ömer.
Sağdan soldan saldırdılar lan.
Ayıp ama ayıp. Ayıp.
Osman burada mısın?
Bu ne la? Herkes bir baz bellemiş, baz alıp duruyorsunuz. Ağzınızı kıra. Bazlama yapacağım lan bir dahaki tur sizi. Oğlum bunlar eş oldu.
Allah hadi.
Eş çirkeflik yapıyorlar.
Ya vallahi beyler böyle olmaz ama.
Ortadalar.
Tamam, ayrıldık.
Tamam tamam. Tamam tamam ayrıldık.
Osman da alalım.
Ben ona, ona göre.
Sa- savaşmanız lazım.
Ortada, ortada denizin ortadalar. En aşağıdalar.
Aha ne oluyor lan?
Oba! Vur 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 vur. Ağzına ağzına vur.
Ama gelmedi ya.
Lan Ümidi yerlerini söylüyorum. Yarı canları vardı. Niye dalmıyorsun? Neredesin oğlum sen de? Ah!
Aa kaç.
Lan yanlış yere gitmedin.
Ya Osman!
Ne yaptın?
Aa!
Osman ya!
<laughs> Osman gel buraya.
<laughs>
Ya!
<laughs>
Ya!
Orada nasıl kaçtım aranızda? <laughs>
Oğlum.
Ümit abi ben, ben bak orada olduğunu biliyordum. Oraya da alacaktım çünkü sadece o aşağıda kalmıştı.
Ulan. Ulan ne
Gençler,
Osman neden bana
çirkeflik be.
ben yirmi sekiz oldum.
daldın ki?
Ee, Osman ikinci olmuş, dokuz puan aldı ve on beş oldu. Ömer sekiz puanla yirmi altı oldu. Ve dayımız yedi puanla on dokuz oldu.
Ümit abi sen kaçsın?
yirmi sekiz, yirmi altı, on dokuz, on beş dördüncü maça.
Hadi bak ya.
Hadi bakalım.
Ve gençler dördüncü haritamız Karanlık Fanteziler ve yan etken olarak da Meteor açık.
Fanteziler.
Allah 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 Allah.
Ömer.
Akıllı oğlum. Git lan, git lan.
Gördüm seni Ömer.
Dayı sen niye burada yakın dövüşü aldın?
Sen akıllı ol lan, git lan.
Dayı sen niye burada oldun bu karakteri? <laughs> Açık haritada.
Ya Ümidi hep spike alınca beni alıyor.
Aha bot öldü.
Şuradan kardeş, şuna şuna bas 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 bas.
Ümit abim spike almış. Olsun olsun olsun.
Bas yere bas yere bas yere bas.
Osman yakın temas gel. <laughs> Yakından gel de bir alayım aklını.
Ya dayı git, o benim ama ya.
Hadi dayı.
Vermem lan onu sana.
Hadi.
Vermem. Kaybol çirkef.
Sen bittin dayı, sen bittin.
Çirkef.
Dayı sen bittin dayı. Seni öldüreceğim.
Ulan bir görseydim var ya.
Gel lan buraya dayı.
Daha yedi karakter, yedi kişi var.
Dayı gel sen, gel sen bana.
Oo dayı El Primo.
Gel gel. Oho!
Ne oluyor lan?
Hadi lan bot. Öl lan.
Hadi gel gel.
Öl lan bot. Süper. Şurada kim var?
Meteor yağıyor hep.
Lan kardeşim her yerde bir adam var ya.
Aa bot hayır.
Ben dayıyı alacağım ki o o Osman almayacak.
Bota bak ya.
Aa, ultisi oldu.
Ömer git, Ömer git. Ömer git.
Ya! Hadi be Ömer.
Ömer, şimdi ben senin aklını almam mı yakın dövüşte?
Ee?
Git, yukarıda bir sürü adam var.
Anam! Anam! Hayır! Hayır
Hayır.
<laughs> Mayınları yok olun.
ya! Oraya nasıl mayın koymuşlar ya? Ağzını burnunu kırayım ya.
Ya dayı ne oldu ya?
Adamın ultisi.
Dayı ben sana ne dedim dayı?
Abi çok güçlüydüm ben ya. Şeyimi, ultimi bile kullanamadım, ağzını kırayım ya.
Ömer aklını almam mı senin?
Puh.
Dayı bak ben ne dedim, alırım aklını dedim.
Ulan iki taraftan lan, iki taraftan lan.
Ya.
Boşuna var ya, bitirdiniz lan beni.
Daha dört karakter var.
İnşallah ölürsünüz. Hepiniz öl.
Aa Osman.
Ya Ümit abi.
Botlar hepiniz.
Osman çık oradan.
Dur da sıkıştıracağım seni orada orada.
Ömer orada bak Osman.
Lan yürü git.
Aa, aa ölecek Osman, arada kaldı.
Oh, oh bot var orada, alacak bot.
Arada
Oh!
Ya git ya.
kaldı.
Oh!
Niye bana dalıyorsunuz?
Arada kaldı.
Oh!
<laughs>
Arada ortada sandık yaptılar. <laughs> Osman'ı ortada sandık yaptılar.
Şu botu da bir öldürelim.
Oh!
Dayı iki attım.
Yes, bot da öldü.
bir versus bir.
bir versus bir. Aa!
Yeah!
Oha! Tek attı be.
Saklanacak yer yoktu ya.
Tek attı be.
Güzel oldu.
Süperdi.
Yes.
Gençler böylelikle
Helal lan.
Ben
hemen bakıyoruz. Ömer on puan aldı. Ee, otuz altı oldu. Ben dokuz puan aldım. otuz yedi oldum. Ee, Osman yedi puan aldı. yirmi iki oldu.
aramızda bir fark var.
Ve dayımız beş puan aldı. yirmi dört oldu.
Kaç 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 kardeş herkes.
Abi hayır, benim benim dayı geçmem gerekiyor.
otuz yedi, otuz altı, yirmi dört, yirmi iki.
yirmi iki bu mu?
Yani siz üçüncüle, biz birincile oynuyoruz, son harita. Ve gençler son e, maçımız.
Bu el bende. Bu el bende.
Dayı kendine çok güvenme.
Bakalım neler olacak.
Dayı senden daha da prolar var.
Ben pro değilim ki zaten ya. Ben önemli olan sizi öldürmek.
Ya bir sıkıştırmayın beni ya.
Seni aldım mı bitti. Seni aldım mı bittin sen Osman.
Güzel.
Tek rakibim Osman.
Benim, benim de tek rakibim sensin Fatih dayı.
Bittin lan o sen Osman.
Neredesiniz lan? Yine herkes bir yerlerde pusuyor mu?
Ondan sonra var.
Ya oğlum hepsini kur. Ya hepsini aldı Osman.
Aa Ömer ölüyormuş az daha.
Bak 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 bak.
Aa.
Aa Ömer öldü.
Aa!
<laughs>
Ya mesaj geldi üstten, görmedim ki.
Ömer, Ömer.
Ömer İnandım ya, tamam.
Ya oğlum Ümit, şu adama bir bas ya.
Heh.
Alttan bütün şeyleri aldı ya Osman ya.
Osman mı? Osman'ı öldüreceğim lan. Ben zaten garantiledim win'i.
Ya mesaj geldi, görmedim adamı.
Şu mu Ömer? Osman? Ana Frank almış.
Gel gel, hatırlıyorsun sen bu anı Ümit abi.
Hem de sekiz yük. Oha. Senin canının biraz gitmesi lazım. Ben seni alamam öyle.
Gel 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 işte.
Bot bir git lan. Bot bir defol lan. Defol.
Aha.
Şuradan kaç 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 kaç. Kaç lan. Allah. Bir de buraya şey atmış. Kim atmış? Hangi armut atmış onu?
El Primo üç kişi kaldık. Osman arada.
Gel gel gel.
<laughs>
Gel gel. Dayı gel.
Ya ama bana mesaj geldi ya.
Birinizi çekeceğim.
Aha.
Gel dayı.
Şöyle. Vur lan, vur lan. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Vur lan. Şöyle bas lan.
<laughs> Bazın
Nasıl ya? Nasıl
Osman
gücü.
ya?
gitti, Osman gitti, Osman'ın aklını
Bazın
Nasıl ya? Nasıl ya?
aldık.
gücü.
Üçüncü oluyorum. <laughs> Üçüncü oluyorum.
Bazın gücü gençler. Dayı herhalde üçüncülüğe yetmeyecek.
Allah'ım ya. Nasıl yetmeyecek oğlum, ben iyiyim.
E puan farkınız iki idi.
E tamam.
E bir, bir farkla öldünüz.
Ben öndeyim ama.
He doğru sene, doğru doğru.
Ben öndeyim, ağzını kırayım ya. Biz ona göre oynadık.
Gençler ve final sonuçları, ben kırk yedi puanla birinci oluyorum.
Yoksa birinciydim ben.
Ya bana mesaj geldi ya.
Fatih <laughs> Fatih dayı dokuz puan alıyor, otuz üç oluyor. Osman sekiz puan alıyor, otuz oluyor. Ve Ömer dört puan alıyor, kırk oluyor.
Ben Osman'ı geçtiğim için birinci sayılıyorum zaten. Osman öldü ya, ben birinciyim normalde.
kırk yedi puanla birinciyim. Ömer kırk puanla ikinci. Dayımız otuz üç puanla üçüncü. Osman otuz puanla sonuncu.
<laughs> Sen de tık Osman öldü.
Ama Osman diğer turnuvalarda artık sinirlenecek. Beyler ellerinize sağlık, çok iyiydiniz.
Güzeldi, efsaneydi, çok zevkliydi. Elinize sağlık gençler.
O mesaj atıyor.
<laughs> O mesaj var ya.
Halen mesaj diyorum, gitti Osman Ömer artık.
Gençler turnuvalarımız bomba gibi devam edecek. Pusuda olun ve süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Yapıştırın.
Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Görüşürüz men.